Ve hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serimizin ikinci bölümüyle daha karşınızdayız. Ve yanımda Efe kankam var. Hoş geldin kanka. <laughs> Tabii hoş geldin. <laughs> Hoş buldum. Tabii, şimdi bugünkü videomuzda, geçenki videoda biraz aksiyona dalmıştık. Ama ev falan yapamamıştık. Köylülerin evinde de kalmıştık arkadaşlar. Ama bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Kendimize ev yapacağız ve orada kalacağız artık. O zaman artık maceraya devam edelim. Şimdi şöyle kamerayı ayarladım. Tamam. Şimdi kaç tane? 56 tane mi bloğumuz var. O karpuz tohumu falan varmış. Güzel. Hemen biz şöyle düzlük bir yer var burada. Yeşillikli bir yer mi yapalım yoksa bu şey ay, aklıma gelmiyor. Neyse bu şehrin içine mi yapalım diyeceğim. Neydi? Aa, çok deli olay geçirdim. Neyse buraya mı yapalım yoksa şu yeşillikli yerin oraya mı yapalım kanka evi? Hop, buradaki her şey var. Ha, köy lan burası lan. Aklıma gelmiyor bir türlü. Şuradaki şeyi ocağa çalayım ben bari. Hop tamam. Köylerin arasında direkt bence gece gözlerden korurlar. Ha doğru. O zaman buraya yapıyoruz arkadaşlar ama ilk önce ben şuradan crafting table'ımızdan güzel şeyimize, alet edevatlarımızı yapalım. Kürek yapacağım. O yüzden tahta ihtiyacım var. Tahta var zaten. Hemen olaya giriyoruz. Taştan yapsak da nasıl olur? Güzel. Hop. Tamam. Ha, bir yandan şu şeyleri pişirelim. Şuradan. 21 diyor şöyle. 11. 21 tamam. 21 şuraya koydum pişsin. Tamam hemen şöyle bir kazalım. Bayağı ferah bir ev yapacağız arkadaşlar. Hem zaten burada kum var ya, hemen onu da pişirir cam yaparız. Aa, bu niye kırılmıyor? Ha, bunlar blok. Ne bu? Düzgün kum taşı vay. Hop şöyle yeterli galiba bu. Hop tamam. Oha ne oluyor be? <laughs> Koşuyor koşmuyor, koşuyor koşmuyor. Bir anda bozuldu. Şimdi şöyle bir alanımız oldu. Tamam. Şöyle tahtalarımız nerede? 34 tane. Güzel. Hemen başlayalım o zaman. Şöyle bir yapalım o zaman. Nasıl?
Bu kadar genişlik yeterli gibi. Şimdi hemen koyuyoruz. Hop, tahta bitti. Şurada boşuna yanmasın bari onlar. Sonra buluruz onlara bir şeyler. Hey. Hop, tamam. Bu arada şu zemini de şeyden yapacağız. Tahtadan. Şöyle bakayım, simetrik kapı nasıl yapacağız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 ettiyse nereye koyacağız lan? Bir tane 6.'ya bir tane 7.'yiz. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hop. Ve hop. Güzel. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Bir dakika lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane kapısı olsun buna. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Şimdi simetri hastalarına iyileştirme ilacını gönderdik. Şöyle güzel. Nasıl bu kadar? Bence yeterli bu kadar yükseklik. Hop, tahtamız tükendi. Hemen bir balta yapsak nasıl olur? Güzel olur hatta. Hemen yapalım. Hemen aldık. Tamam. Güzel bir seri olacak arkadaşlar bu da. Bayağı 70 bölüm bile sürebilir yani, onu söyleyeyim. <laughs> Bu arada sürpriz konuklarımız da olabilir arada. Onu da söyleyelim şimdi. Hop, tamam. Hop, 12 tane tamam. Şey yapacağım şöyle. Tamam. Biraz daha ağaç bulalım. Evimiz güzel olsun. Bir yandan kumları da pişirelim. Ana bir dakika lan. Biz bu renkte şey, ha dur. Getiriyorum ben, tamam. Bunları da yakacak olarak kullanalım. Çünkü turuncu renkte odun bulmamız lazım. Yoksa karma karışık renkli bir ev olur yani.
Hop şöyle bir koyalım. Şuradan 9 tanemiz var. Tamam. Sandık var mı bize? Şuradaki sandık vardı ama ne olsun. Neyse şimdi. Hop tamam. Ha koyamıyor diye. Tamam dur. Ben de daha yeni hatırlıyorum olayı. Şunları hemen koyalım şuraya. Şunları falan. Tamam hemen tahtamızı falan. Hop lan yanlış şeyi tuttum. Tamam. Şimdi yeterli olur herhalde tahtamız. Şu diğer goleme de saldıracağız bu arada. <laughs> Tamam kanka getir. Şöyle. Bu arada bu Minecraft serimizde sadece böyle End'e gidip ejderhayı yenip bitmeyecek seri şöyle olacak. Da gideceğiz, Wither denilen dayıyı falan da keseceğiz. Sonra Nether'e gidip oradan değişik değişik Ghost'leri öldüreceğiz. Bayağı değişik bir seri olacak. Sonra çöl tapınaklarına, piramitlerine falan gideceğiz. Bayağı değişik bir seri olacak arkadaşlar. Bu arada Bed Wars serimiz vardı ya, o Roblox'tan da devam edecek ve CraftRise'dan da devam edecek artık. Yeni haberimizi verelim. Ama tabii CraftRise'dan devam ettiği sürece Roblox'ta da devam edecek arkadaşlar. Bu arada sadece Bed Wars değil, Egg Wars falan da oynayabiliriz. Ve Katil Kill, sonra Master Builders falan onları da oynayabiliriz arkadaşlar. Bayağı güzel olur. Şimdi hemen kazalım şuraları. Ben niye kazıyorum buraları? Çünkü zemini de tahtadan yapacağım. Öyle daha güzel gözüküyor. Hey. Bayağı kumu da toplamış oluyoruz. Cam yaparız öyle. Hop şöyle tamam. Artık yerleştirmeye başlayalım. Hop lan yanlış yere koydum. Baltam var. Vereyim. Neredesin? Heh. Tamam. Şimdi devam edelim. Şöyle. Bir yandan da kediler miyavlıyor köyden. <laughs> Bu arada kedileri Minecraft'ta balık vererek evcilleştirebiliyoruz. Derken yine odun bitti. Ben biraz daha toplayayım bari. Kapıyı koyalım en azından şuraya. Da kapıyı koyacak şeyimiz yok. Şimdi şuradaki bakırları alalım. Hop 12 tane bakır. Şimdi şu bakırlardan bir şey deneyeceğim. Şu bakırlardan hiçbir şey... Ha dur. Bu ne? Hop lan ne oluyor? Çubuk yapabiliyoruz bakırdan. Sadece o kadar galiba. Neyse şöyle bir koyalım. Hop dur lan şuna. Şimdi şu yemeklerimizi pişirelim. Ha, kendime balta yapacaktım. Dur lan yanlış yere giriyorum. Ama bayağı güzel bir seriye başlamış olduk gerçekten. De tahtam yetmiyor lan. Neyse. Oo açlığım varmış lan. Yemeğimiz var. Hop tamam. Yine düşmanlarımız geldi. Bu çubukları şuradan alabiliriz. Önder abi var lan orada. Sakın gözüne bakmayın yoksa işimizi bitirir. Oha hem de iki tane var lan. Terbiyesiz Ender abiler. Kılıcımı getirseydim saldırırdım size. Aslında kılıcım yanında mı lan? <laughs> Çok delilikler yapabiliriz yani. Her tarafa saldıracağız yani. Hop bir dakika. Aşağıda ne var lan? Aşağıda deli olaylar dönüyor. Tamam. Madene falan da gideceğiz tabii ki. Hop şuradan. Hop iki tanesini sana verdim. Şöyle ben diyeyim. Güzel. Ama bir tane mi verdin ya? <laughs> Oo bayağı toplamışız. Lan ne oluyor? Dibimde zombi geldi galiba. Neyse. Hemen şuraya koyalım ve kapımızı koyduk. Güzel. Hop tamam. Böyle turuncu turuncu güzel oldu ya.
Evin bütün sadece camlar ışığı boyunca. Evet, aynen aynen mükemmel olacak. Ha, alt katında madene giriş falan yaparız. Hop güzel. Şimdicik artık eşyaları içeri alabiliriz. Hepsini aldık. Tamam. <laughs> Hemen eşyaları aldım. Bu arada envanterimin dolmasına sadece bir karecik kalmış lan. Vallahi hep bir sandığa da ihtiyacımız var gibi. Crafting table'ımız, iki tane crafting table'ımız var lan. Şöyle evimiz kalabalık gibi gözüksün bari. <laughs> Şimdi şuradan dik şeyleri buraya gönder. Niye kendini öldürüyorsun lan? <laughs> Allah'ım ya. Canım mı istedi yoksa? Adam ölmek isteyen ilk kişi olabilir. Şimdi bende tahta var mı? Var. O zaman cam yapalım. Şöyle koy bakalım. Oo, aydınlandı. Bir dakika. Ben odun kömürü bulsam ne olur? Odun kömürü bulsam değil, yapsam ne olur? Hop, gene hop örümcek tarafından katledildi. Hey. Hop lan ne oluyor? Bak. Bu oku sıkmayacaksın. Oku sıkmayacaksın. Abi niye ben kılıcımı falan almadım lan? Ölmeyeyim bak. Ölürsem çok kötü olur. Öleceğim. Kaç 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 kaç. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Hop lan. Aşağı atacaklar. Kaç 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 kaç. Hop tamam. İşte. Lan ne oluyor? Öleceğim. Öleceğim öleceğim. Hop. Ölmeyeceğim. Tepeye çık. Oğlum örümcekler tepeye çıkabiliyor ki. Terbiyesiz örümcek. Hop şuradan bütün experience'ları alalım. Çürük et yersek zehirleniriz. Şimdi ben kaçtım vallahi. <laughs> Bu arada bu ne işe yarıyor ki ya? Oo, meşale varmış. Hemen çalarız. Abi ışığını da kapatıyorum ama. <laughs> Şunu alalım. Tamam. Abi.
Artık şuraya bir ışığımızı koyalım. Bu arada çatıyı kapatmamışız ki, ben biliyorum bir şey var eksik ama. Yine 2 kalbim kaldı. Hemen yiyelim. Şöyle hemen koyalım şunları. Hop. Oo güzel. 2 tane zümrüt var. Şu zümrütler ne şey? Nedir adı? Köylülerin para birimi gibi bir şey. Ha bu arada kapıyı açık tutmamız lazım, doğru. Hırsızlık yapacaklar. Hop. Oğlum dur. Tamam. Güzel lan. Bayağı iyi oldu. Çatımız da hazır. Camlar da pişiyor şurada. 18 tane. Hemen koyalım şu pişmişleri de. Sen şu kitaplık nasıl yapılıyor ona bir bakacağım. Aa, yapamadım. Nasıl yapacağız? Şöyle mi? Dur dur dur. Şuradaki kitaptan bakacağız ya. Golem mi geliyor? Vay terbiyesiz golem. Da içeriden sıkar. İçeriden sıkar. İçeriden sıkar. Aa, sana arkasından döndü. Öldüreceğim. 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 Aa, öldü. Abi seni şekil yapma. Şekil yapma. Oha. Kovayla vuruyor. Kovayla vuruyor. Kovayla golem öldüren kimse. Hain golem. Hain golem. Öleceksin. Öleceksin. Terbiyesiz. Ok sıkmayın bir yana. Ok sıkmayın. Öleceksin. Öleceksin. Bak kırılma. Kırıldı. Hadi hadi. Bir canım canı kaldı. Vuramazsın. Vuramazsın. Öl lan. Ölsene be. Terbiyesiz golem. Aa, ok sıkma. Ok sıkma. Terbiyesiz golem hop öldü. Güzel. 8 tane demirimiz oldu.
Şimdi şu ne? Saksı. Kitapta ne yazıyor? Hangi kitap? Bunu mu? Kanka bu boş kitap ya. Hiçbir şey yazmıyor. <laughs> Kitaplık nasıl yapacaktık ona bakıyorum. Ha tamam. Güzel. Şöyle süs olarak yapacağım şeyi. Lan. Vay Allah'ım ya. Hop tamam güzel. Şimdi nereye koysak bunları? Hop. Abi evime mi gelmişsin ya? Oo. Hemen de Terbiyesiz. Ha sen öyle mi diyorsun? Tamam. Da benim eve niye girdin lan? Abi adamlar hırsız gibi girdi yani. Hop şurada o kemik var. Güzel. Hem de ok da var. Güzel, bayağı iyi. Kemik tozu yapıp ağaçları daha hızlı yok. Tarlamızı daha hızlı büyütebiliriz. Şöyle iki tane daha. Güzel bir video daha oldu arkadaşlar valla. Şimdicik ne yapsak? Ne yapsak lan? Kendime balta yapacaktım. Bu arada kanka sen nereye gittin ya? Ha şu demirleri koyayım. Şöyle bir şey yapalım ya. Sandık düzeni, hırsızlık yapalım. Ha. <laughs> Hayırlı işler o zaman kanka. <laughs> Şöyle saksımızı da koyalım. Şimdi bitkilerin olduğu yer şurası olsun. Buğdayımız. Şunları şuraya koyalım. Şu değerli şeyler burada duracak. Şunlar da şöyle değişik şeyler. Neyse direkt hepsini koyayım ya valla. Oha 4 tane yatak var bende, ne alaka. Şimdi şöyle koyalım hepsini.
Tamam. Şimdilik. Bu bölümde madene gidemedik ya. Neyse gideriz belki ya. Şöyle evimizi bitirelim. Ben odun bulacağım derken oğlum burada kaç tane golem var be? Allah Allah. Öldürüyoruz bitmiyorlar. Terbiyesiz golem. Şimdi kömür bulduysak hemen şeyimizi yapalım. Evimizin camları da bitiyor şimdi. Ben gidip şey yapacağım. Odun kömürü yapayım. Bende balta yok lan. Balta için tatlı lazım. O yüzden bir daha kazacağız. Şimdi ben niye bunları çevirdim be? Ya Allah'ım ya. Bunları çevirmeden yapınca odun kömürü oluyor. Şöyle birkaç tane. Rengi fark etmiyor bu arada. Şimdi hemen evimize dönelim. O aşağıda deli bir maden var. Dur dur dur. Şurada ne var lan? Şuraya bassam ne olur? Ben şu aşağı inip alsam mı lan onları? Dur ineceğiz birazdan. Ya da diğer bölümde inebiliriz. <laughs> Adama bak ya. Goleme saldırırsan ölürsün tabii. Şimdi hemen şuradan 10 tane alalım. Dur dur dur. Şu golem sana öldürdü. Hemen intikamımı alacağım. Adamın evine girdim diye. Olsun canım çekti. İntikam alma vakti kardeş. Hop 2 tane cam da arttı. Tamam. Cam olayı da bitti arkadaşlar. Hemen ben kendime kılıç yapacağım. Hop dur. Taş yok mu lan bende? Var.
Şimdi bir evin tepesine çıkıp vuruyoruz abi buna. Taktik bu. Tamam. Güzel güzel güzel. Bana kazma ver, birinci önünde görüşürüz. Maden toplayacağım. Tamam kanka, hemen vereyim. Neredesin ki şu an sen? Hop, bütün eşyalarım burada. Ben evin oradayım bu arada, verebilirim ya. Hop geldim, tamam. Bu arada demir kazma yapayım mı? Demir kazma yapayım bari. Elmas falan bulursan. Ya da videoyu bitirebiliriz ya. 25 dakika olmuş. Diğer bölümde devam ederiz. Ne dersin? Tamam, neyse hadi bakalım. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna geldik diyeceğim ama şu evin önünde poz verelim ya. Bak güzel oldu. Ha. Şöyle kapımız kapalı olsun. Ha. Şöyle evimiz güzel. O zaman bugünkü videomuzun sonuna geldik diyoruz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.